Ne dedi sana?
Ne dedi?
On beş yüz yok dedi.
He.
Bana var yok.
Hı?
Bana var yok.
on beş gün sonra.
Gel.
Kaç para?
İki hafta. Ne bileyim ben bu On beş gün bu oğlum bana yarıyor.
Kaç para?
Ne olacak?
Yok.
On bir bak oğlum. On beş gün sonra geliyor. Başım gelmiyor mu?
Hı hı.
Başım gelmiyor mu? Geliyor lan. On beş gün sonra.
Gelmiyor.
Geliyor adam dedi. Şey, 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 bankaya para yatırsa geliyor. Hepsi geliyor, hepsi.
He.
Gelmiyor mu? Geliyor.
Gelmiyor.
Geliyor. Şey, bacak da geliyor, anlamı da geliyor.
Atlan gelmesin, niye geliyor?
Hatta o geliyor, okula geliyor yine. Bilmiyorum on beş gün sonra. Öyle olacak.
Girerken verdin mi para?
Vermedim. Paramı mı vereyim?
Ekrem?
Ben de niye vereyim bana? Niye vereyim ben? Para bulamıyorum salak. Ben içim içim battım, içim içim battım. Ben mor batmadım mı? Battım.
Nasıl battın?
Bayağı battım işte.
Niye battın?
Ben böyle param mı var lan? Ben kendime zor geçiniyorum ben.
Amına koyayım, sendeki para kimse de yok oğlum.
Kağıda yok işte beş kağıt. Ondan, ondan battım.
Dün kaç para aldın?
Bir vermedi lan o bu saatçi. Kaçtı.
<laughs> Yok ya, yakalayaydın.
Bilmiyor musun kaçtı? Vallahi vermedi.
Bisikletçi vermedi.
Vallahi vermedi. Ama inanmıyorum buna. Ama üç tane yağını var. Üç tane, üç tane adam kaçtı. İkisi verdi, biri kaçtı. Aradan gitti ama. Vermedi. Bu ne lan?
Kaç tane?
Şeye gidiyor, Urmaz'a gidiyor, devletten fazla geliyor. Böyle, bu taraf kapıcı bir şey ben bilmiyorum, böyle diyor.
Allah Allah.
Kapıyı diyor, bağırıyor, duyamadım acaba. Sen duydun mu kapıyı? Ben duyamadım. Bu var, bilmiyorum.
Ben de diyorum.
Var mı? Daha vermedik ama kapı çıkar. Çıkar da vermiyor, vermiyor.
Çıkar.
Veriyor mu kapı?
Veriyor lan.
Kaçıyor ama. Kaçmıyor mu?
E, olur iyi o kadar.
<laughs> Biri vermeden kaçıyor, kaçmıyor mu?
Olur o kadar.
Ama kilitler çıkarsa kaçmaz. Şimdi ben de şey kalıyor, yamuk kalıyor. Yani içeri girer, girer, giremez mi?
Allah Allah.
Tamı da getirecek, öyle olacak. Yani para vermiyor diyorum, daha iyi vereyim diye. Tam vermiyor, vermiyor vereyim. Gittiğine gelmiyor, para mı veriyor sen?
Yani.
Bilmiyorum var ki. Bilmiyorsun. Sen bilmiyorsun, bilmiyorum bir şey sanıyorsun, salak. Bilmiyorum para değer, değer. Vermiyor işte, vermiyor.
Kaç para vuruyorsun günlük?
Beş kağıt.
Yalan.
Milyon vermiyor işte, veriyor mu? O salak da, bu sabahtan değil ki, cihaz'a para aldım diye.
Para yalan.
Ben vermiyor, veriyor, daha para vermiyor, çeneci boş konuşuyor. Sana da para mı veriyor? Yarın biliyorsa biliyor mu?
Para yalancı ben nereye götüreceğim?
Bir şey götürür.
Nereye?
Ne olursa. Şimdi aldın mı parayı?
Alacak ya.
On beş gün daha var, iki hafta var.
Öz.
Gelir, gelir, gelmez mi?
Öbür aya mı?
İki hafta var oğlum.
Öbür aya.
On beş gün sonra geldi.
Tamam, öbür aya mı?
Bilmiyorum, ne bilmiyorum dedi. On beş gün var, kaç var, on beş gün var, var daha.
Çok mu alacağım parayı?
Kaç gün var on beş gün daha?
Hı?
On beş gün alacak.
Ayın başına.
Hangisi var başın?
Gelecek ay.
Yorulacak. Parayı alacak, borç geldi, bu bitecek, bu bitecek.
Vuracak diyor mu?
Şöyle konuşmuş, hayvanlar konuşmuş.
Ben de Deniz'le konuştum ya geçen.
He?
Deniz'in.
Ne iş var?
Deniz'i kaçırmadın mı oğlum sen?
He?
Deniz'i kaçırmadın mı?
Yok.
Ya?
Kaçırmadık. Dünya...
Sevgilin değil miydi o?
Yok. Dünya kandırdık biz para alacak diye.
Evrakları hazırlattık dedim ya sana.
Para alamadık. On beş gün sonra.
Tamam. Öğlen sonu gelin dedilerdi ama.
He?
Öğlen sonu.
Öyle mi on beş gün sonra dedi?
O sana sene. Aleykümselam.
He?
Şuna iki milyon verene.
Ne bileyim ben lan kim?
Oğlum pide yaptırdık ya.
Kime?
Sana.
Niye kim sen ver?
Ver ver. Ver de ben sana vereyim.
Ben sana para veremem.
La bana değil buna vereceğim.
Niye?
Ver de vallahi vereceğim ya.
He, olur ya.
Vallahi vereceğim.
He. Bir daha parayı alamadık ama onu alamadık. Akşam da yalan uydurdun. Ben inanmadım sana ama.
Kim vardı evde akşam?
Okuma vardı. Vermedi ya yalan söylüyor.
Ben işte erken geliyor bize.
Ben biz parayı alamadık, yalan söylüyorum ya.
Ben alıyor demedim, erken geliyor.
Almadık ya parayı almadık. İnanmıyor musun bana? on beş gün sonra.
Versene oğlum iki milyon.
Vereyim.
Amına koyayım paralar ayrı gibi döndü.
He, öyle. Al. Sen niye vermiyorsun?
La, nasıl da buluyorsun la parayı?
Sen niye vermiyorsun?
E vereceğim mi?
He, öyle. Ne bu senden?
E ben de yiyeceğim tabi amına koyayım.
He, öyle.
Dur lan nasıl yırtıyorsun?
Evet. Parayı aldık. Daha parayı on beş gün sonra alacak, olur mu işte?
Bana vermeyeceksin.
Hı?
Bana.
Sana niye para vereyim? Salak.
Ha?
Para niye vereyim sana?
Bana vermeyeceksin mi?
Ben ne yapacağım billahi? Çekme sikerim başına ha.
Bak.
Sen sen bir çekeyim. Parayı alamadık, alamadık. Dün de ne gittin? Bunu kandırmadın mı?
Haydi her haydi.
Kandırdın ya.
Geliyorum ha.
E geliyorum diyorum daha ekmek yiyeceğim haydi.
Yesene.
İyi, kardeşim. Aslında bir de şey vardı, keleci vardı işte.
Ne yaptılar?
O, o da yavşak, o da yavşak.
Ne yaptılar?
Yani hatta sana para var diye, sana da alacağı var diye, o da ne diyor sana? Benim alacağım yok sana. Ben apurcuyum.
Hayır son bir şey de de kapatayım.
Kapat. Oğlum çakma şeker bağlayacağım. Gel bak be.